Merhaba arkadaşlar. Şu anda turşu kavuruyoruz. Bol soğan, ee, biraz biber salçası koydum. Biber salçası güzel yakışıyor. Yakan biber. Acı biber salçası birazcık. Burada da yemeğimiz pişiyor. Bezelyeli yemeğimiz. Bu da turşularımız. Şu anda turşularımızı kavuruyoruz. Olmazsa olmaz kışın bol soğanlı turşu kavurması arkadaşlar. Soğanlarımız yeteri kadar kavruldu. Şimdi turşularımızı ilave ediyoruz. Şöyle. O, fasulyelerim de çok güzel, turşularım çok güzel oldu bu sene. Tadı, tuzu, kıvamı. Şimdi yanında da bir patates haşladık mı? Değmesin bizim keyfimiz arkadaşlar. Daha ne olsun? Sağlık olsun. Sağlık oldu mu her şey oluyor. Şöyle güzelce karıştıralım turşumuzu. Ve biraz pişmeye bırakalım onu. Burada da bezelyeli yemeğimiz pişiyor. Şurada suyumuz da kaynadı. Suyumuzu ilave edebiliriz. Şöyle. Bunu da pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Bu da böyle pişsin bakalım. Yemeklerimiz pişsin bakalım. E, kabuğu reçeli arkadaşlar. Şöyle kavanoza koydum onları. Birazdan bir, biraz görüntü alalım arkadaşlar. Hava çok güzel şu anda.
Hazır. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Patateslerimiz de haşlanıyor şu anda. Arkadaşlar severek izlediğiniz için e, abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın, bizimle kalın arkadaşlar. İyi günler.